Dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, Metin çözer, modern fizik kolye hoş geldiniz. Başkaları ben fizik bükerim falan filan diyormuş. Bir de fizik çözer mözer diyenler var. Bunlar hocanıza aittir arkadaşlar, patenti. Taklit ediliyoruz. Yani taklit edilmek de güzel bir şey, önemli değil. Onlar da biraz sevinsin. Kendi çaplarında, biz de kendi çapımızda biraz işte eğleniyoruz. Öyle yani. Yaptığımız iş bu. Eğlenmek biraz. Bir çukur aynanın asal eksenine paralel olarak gelen I ışık ışını şekildeki gibi yansımaktadır. Bu durumda yansıyan ışığının asal ekseni kestiği noktanın aynaya olan uzaklığı F. F'i arttırmak için kardeşim, F'in Allah rızası için ya ışığın şiddetiyle yok H mesafesiyle ya ne alakası var canım ciğerim. Buradan F eşittir R bölü iki değil miydi?
R. Evet.
Sadece aynanın eğrilik yarıçapını arttırmamız gerekiyor. Bunlarla hiçbir işimiz yok. Ne H'la, ne ışığın rengiyle, ne şiddetiyle, ne anasıyla, ne ebesiyle. Evet, bu ne diyor? Odak noktası n olan bir küresel aynaya gönderilen I ışık ışını evet şekildeki gibidir. Buna göre ışık ışını aynadan yansıttıktan sonra asal ekseni asal eksen üzerinde nereden geçer? Ha. Odak noktası nereymiş? Ne? Şimdi güzel. Burası odak. O zaman burası ne? Merkez. Peki ne dedik? Merkezin dışından gelen odakla merkez arasından geçecek şekilde. Zaten bak merkezden normali çizersen bak aynı açıyla.
Evet.
Aha. Ha, tabii ki bunu da bilirsen mesela merkezin dışından gelen odakla merkez arasından geçecek. Basit bir şekilde bulabilirsin. Ama mutlaka yansıyan ışın, gelen ışınla yansıyan ışın arasından normal geçmeli.
Evet.
Heh, oraya dikkat. Bu ne demiş anam babam? K kutusunda bulunan bir ayna önüne konulan cismin görüntüsünün boyu cisimden daha küçük olmaktadır. Daha küçük. Şimdi bir kere düz ayna olması imkansız. Düz aynada her zaman aynı boyda değil mi?
Evet.
Tümsek aynada her zaman küçük.
Evet.
Çukur aynada küçük olabilir, büyük olabilir. Ha, kesinlikle dese tümsek
Evet.
diyebilir misin?
Evet.
Yok, çukur da olabilir.
Ama kesin değil.
He, ama he, bu, bu da kesin değil. Yani çukur da olabilir. O yüzden kesinlik soramaz bu soruda. Kesinlikle yanlış derse düz ayna. Evet arkadaşlar, olabilir zaten sormak zorunda. O da çukur ve tümsek olabilir. Evet anam babam ne diyor? Odak uzaklığı F olan bir küresel ayna tepe noktası ne olacak şekilde konuluyor. E daha da bakayım. Tepe noktası neymiş? Ne? He, Odak uzaklığı da F. Güzel. L noktasına konulan bir cismin kendisine eşit büyüklükte bir görüntüsü. Bir kere bu kendisine eşit büyüklükteyse merkezde olmak zorunda. Başka bir şansı yok. Ve kendisine eşit büyüklükte sadece çukur aynada oluşur. Tümsek aynada bir kere her zaman daha küçük.
Evet.
Değil mi? Şimdi kardeşim ya zaten mecbur. E, burası tepe noktasıysa F, F burası merkez olmak zorunda. Aha aynı boyda, değil mi?
Hı hı.
Aynı boyda ve ters görüntü oluşur. Şimdi aynanın türü o zaman çukur ayna. Görüntünün yeri L noktası. Yani bildiğin Adana. Evet anam babam bu ne diyor? Bir çukur aynanın karşısına konulan cismin görüntüsü şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre cisim bir yönde hareket ettirildiğinde görüntünün hareket yönü. Şimdi anam babam cisim bu mu?
Evet.
Bu. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntüsü aynadan uzaklaşarak sonsuza doğru gidecek mi? Ha, nereye kadar? Buraya kadar. Buraya kadar.
Hı hı.
Cisim buraya gelene kadar. Bundan sonra görüntü sanal oluşacak.
Aynen. Hı hı.
Ve cisim aynaya yaklaştıkça görüntüsü de küçülerek aynaya yaklaşacak. Evet. Odağa kadar aynadan uzaklaşacak. Sonsuza doğru gidecek. Odaktan sonra ise aynaya doğru gelecek. Evet anam babam ne diyor? Bir çukur ayna önüne X, Y, Z cisimler şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre X, Y Z cisimlerinden hangilerinin görüntüsü gerçektir? Şimdi anam babam ne dedik? Cisim odakla ayna arasında ise görüntüsü aynanın arkasında düz sanal. Fakat odakla sonsuz arasında ise görüntü gerçektir. Yani Y ile Z. Peki bu Y ile Z'nin görüntüleri nerede oluşabilir? Y odakla merkez arasında olduğu için merkezin dışında daha büyük. Z merkezin dışında olduğu için odakla merkez arasında daha küçük oluşur. Yani kısaca cevabımız Y ve Z. Bu ne demiş anam babam? Eğrilik yarıçapı elli santim olan küresel aynanın asal ekseni üzerinde aynadan kırk santim öteye uzunluğu on santim olan bir mum konuluyor. Allah Allah. Evet, buna göre mumun aynadaki görüntüsüyle ilgili hangileri doğrudur? Eğrilik yarıçapı elli santim olan küresel bir aynanın asal ekseni üzerinde aynadan kırk santim öteye. Tamam. Buna göre mumun aynadaki görüntüsüyle ilgili efendim Evet, her ne kadar burada dememiş olsa da sevgili arkadaşlar, çukur ayna olarak. Şimdi bunun eğrilik yarıçapı elli santimse odak uzaklığı yirmi beş mi? Şurası arkadaşlar F, burası merkez, aha yirmi beş, kırk dediği de buralarda bir yerde mi?
Evet.
Evet. Odakla merkez arasındaki cismin görüntüsü merkezin dışında ters, gerçek ve cisimden büyük mü?
Evet.
O zaman bunun mesela on ise bu ondan büyük olur. O zaman bu yanlış. Görüntü evet ters ve gerçektir. Doğru. Görüntünün aynaya olan uzaklığı mumdan daha fazladır.
Doğru.
Doğru. Eğer bu tümsek ayna olsaydı arkadaşlar cevabımız yalnız bir olurdu. Burada da çukur ya da tümsek dememiş ama çukur gibi çözmüş. Dediğim gibi tümsek olsa nerede olursa olsun. Ha bu on santimse şurası odak uzaklığında ne olduğu önemli değil. Her zaman daha küçük ve daha yakın oluşur. O zaman yalnız bir olur. Ne demiş? Çukur ve düz ayna arasına P ışıklı cisim şekilde gibi konulmuştur. P cisminden çıkan ışınlar önce çukur sonra düz aynada yansıyıp bir görüntü meydana getiriyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet. Önce çukur sonra düz değil mi?
Evet.
He, şimdi anam babam. Merkezin dışında cismin görüntüsü odakla merkez arasında mı?
Hı hı.
Evet. Aha buradan da şöyle çizdik. Şimdi bu gerçek ama bu ne? Sanal. Ha. Boyu cisimden daha küçük. Evet. Mesela bu diyelim iki H ise bu H olsun. Bu da H. Terstir. Evet. Düz aynanın arka tarafında oluşur.
Hı hı.
Evet. Mecbur düz aynada görüntü her zaman aynanın arkasında canım. Evet sevgili dostlar, bu ne diyor? Tümsek ve düzlem ayna önüne özdeş X ve Y cisimler şekil bir şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre hangileri doğrudur? Tamam. Şimdi kardeşim düz aynada cismin aynaya olan uzaklığı görüntünün aynaya olan uzaklığına eşit ve aynı boyda değil mi? Efendim tümsek aynada ise cisim aynanın önünde nerede olursa olsun görüntüsü düz, sanal cisimden küçük ve daha yakın.
Evet.
Örneğin D bölü iki de olabilir, D bölü üç de olabilir. Kesin değil ama. Fakat D'den küçük olacağı kesin. X ve Y cisimlerin görüntüleri sanaldır. Evet, tek ortak durumları bu. X cisminin görüntüsünün boyu, aha bu X üssü, Y'ninkinden küçüktür. Evet, kesin.
Evet.
X ve Y'nin görüntüleri aynaya eşit uzaklıkta değildir. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki. Görüldüğü gibi bu tümsek ayna ne? Cüce aynası.
Hı hı.
Daha küçük, bu aynı boyunu gösteriyor.
Evet sevgili dostum, ne diyor? Odak noktası F olan tümsek aynanın asal ekseni üzerine eşit uzunlukta K L cisimleri konulmuştur. Evet, yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi güzel kardeşim bak. Asal eksene paralel bir ışık gönderdim. Aha, böyle gitti mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi aha şuraya gönderdim. Şöyle bir açıyla gittim yaklaşık olarak.
Evet.
Aha burası K üssü olsun. Şimdi farklı bir renk alalım. Aha şunu aldım. Daha küçük bir açıyla gidiyor mu?
Evet.
Aha burada bak. L üssü. Yakın olan daha yakın. Bak yaklaştıkça bu büyüyerek yaklaşacak değil mi?
Hı hı.
K'nın görüntüsünün boyu L'ninkinden büyüktür. Allah'ın emri, daha yakın. K ve L görüntüleri M ile F. Hayır.
Hayır.
Her zaman F ile T arasında. Odakla ayna arasında. K'nın görüntüsü aynaya L'ninkinden daha yakın. Tabi cisim daha yakın olduğu için görüntü de daha yakın olacak. bir ve üç. Evet sevgili dostlar ve küresel aynalarla ilgili genel tarama sorularımızı da çözdük. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay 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 bay.